Süper Kupa'da final karşılaşması on Ocak Cumartesi günü İstanbul'da Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak. dokuzuncu dakikada sağ kanattan ceza sahasına giren Sané'nin gönderdiği pasta top kaleci Onana'nın müdahalesiyle Sara'nın önünde kaldı. Bu oyuncunun yaptığı kafa vuruşunda, Meşin yuvarlak kaleci Onana'da kaldı. on sekizinci dakikada sağ kanattan korneri kullanan Ozan Tufan'ın pasıyla topla buluşan Zubkov'un sert vuruşunda, Meşin yuvarlak yan direğe de çarparak out'a gitti. on dokuzuncu dakikada Sara'nın ceza yayı dışından savunma arkasına gönderdiği topla buluşan Barış Alper Yılmaz'ın vuruşunda, Meşin yuvarlak out'a gitti. yirmi beşinci dakikada Sallai'nin sağ çaprazdan vuruşunda, topu kaleci Onana kornere gönderdi. otuz sekizinci dakikada Sané'nin pasıyla sağ kanatta topla buluşan Sallai'nin bekletmeden arka direğe yaptığı ortada Barış Alper Yılmaz, topu gelişine bir vuruşla ağlarla buluşturdu, bir ila sıfır kırk beş artı bir. Dakikada sağdan ceza sahasına giren Sané'nin vuruşunda, top kaleci Onana'da kaldı. kırk beş artı ikinci dakikada Sallai'nin pasıyla sağ çaprazda topla buluşan Yunus Akgün, Meşin yuvarlağı ceza yayı üzerinde müsait durumdaki Icardi ile buluşturdu. Icardi'nin savunma arkasına gönderdiği topla buluşan Eren Elmalı'nın vuruşunda, Meşin yuvarlak kaleci Onana'nın müdahalesine rağmen filelerle buluştu. iki ila sıfır karşılaşmanın ilk yarısı sarı kırmızılıların iki ila sıfır üstünlüğüyle sona erdi. kırk sekizinci dakikada Uğurcan Çakır'ın ceza sahasından gönderdiği uzun pasla topla buluşan Barış Alper Yılmaz'ın aşırtma kafa vuruşunda, yan direğe çarpan Meşin yuvarlağı kale çizgisinde Onana kontrol etti. elli beşinci dakikada Trabzonspor farkı bire indirdi. Olaigbe'nin sol çaprazdan gönderdiği pasta ön direğe koşu yapan Augusto'nun plase vuruşunda, Meşin yuvarlak ağlara gitti, iki ila bir altmış iki. Dakikada Zubkov'un sağ çaprazdan gönderdiği pasla buluşan Augusto'nun bekletmeden arka direğe gönderdiği Meşin yuvarlağı Olaigbe'nin vuruşunda, top yandan out'a çıktı. altmış dördüncü dakikada Galatasaray farkı tekrar ikiye çıkardı. Barış Alper Yılmaz'ın ceza yayı üzerinden gönderdiği topla buluşan Sané'nin rakiplerini eksilterek ceza sahasından gönderdiği topla buluşan Yunus Akgün'ün şutunda, Meşin yuvarlak kaleci Onana'nın müdahalesine rağmen filelerle buluştu, üç ila bir seksen bir. Dakikada sarı kırmızılılar farkı üçe çıkardı. Kazımcan Karataş'ın sol çaprazdan ortasında ceza sahasında topla buluşan Icardi, Meşin yuvarlağı filelere gönderdi, dört ila bir seksen iki.
Dakikada Sara'nın orta sahadan gönderdiği topla buluşan Icardi'nin yaptığı vuruşta, kaleci Onana meşin yuvarlağı uzaklaştırdı. doksan artı birinci dakikada Sara'nın sol çaprazdan kullandığı serbest vuruşta ceza sahasında iyi yükselen Abdülkerim Bardakçı'nın kafa vuruşunda, top üstten out'a çıktı. Karşılaşma, Sarı Kırmızılıların dört ila bir üstünlüğüyle sona erdi. Stat, Gaziantep Hakemler, Cihan Aydın, Anıl Usta, Serkan Çimen Galatasaray, Uğurcan Çakır, Sallai, Sanchez, D K. yetmiş Lemina, Abdülkerim Bardakçı, Eren Elmalı, D K. yetmiş Kazımcan Karataş, İlkay Gündoğan, D K. altmış Torreira, Sara, Sane, Yunus Akgün, D K. yetmiş Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz, D K. yetmiş dokuz Ahmet Kutucu, Icardi Trabzonspor, Onana, Ozan Tufan, Serdar Saatçı, Batagov, Pina, D K. seksen yedi Cihan Çanak, Tim Folcarelli, Batshuayi, Zubkov, D K. seksen yedi Salih Malkoçoğlu, Muçi, Olaigbe, D K. yetmiş yedi N V K M, Augusto, doksan artı üç Onuralp Çakıroğlu, Goller, D K. otuz sekiz Barış Alper Yılmaz, D K. kırk beş artı iki Eren Elmalı, D K. altmış dört Yunus Akgün, D K. seksen bir Icardi, Galatasaray, D K. elli beş Augusto, Trabzonspor, Sarı Kartlar, D K. yirmi sekiz Sara, Galatasaray, D K. elli Batagov, D K. doksan Serdar Saatçı, Trabzonspor.